Merhaba, bu sunumda derin öğrenmeye giriş dersi kapsamında gerçekleştirdiğimiz projenin kod kısmını detaylı olarak anlatacağım. Bu projede pirinç bitkilerinde yaygın görülen yaprak hastalıklarının otomatik teşhisi için derin öğrenme tabanlı evrişimsel sinir ağı mimarilerinin etkinliği araştırılmaktadır. Projede kullandığımız dört modelimiz vardır. üç modelimiz bize proje için verilmiştir. Bir model de seçim bize bırakılmıştır. Bizim seçtiğimiz model de EfficientNet B sıfır modeli. Diğer modeller MobileNet, V G G on altı ve Xception modelleri. Tüm modeller aynı veri seti üzerinde eğitildi ve aynı mantıklı kod yapısı kullanıldı. Ancak EfficientNet B sıfır için bazı ayarlarda farklılıklar kullan-, uygulandı. Şimdi bu yapıyı adım adım açıklayacağız. İlk adımımız veri hazırlama ve yükleme aşaması. Bu aşamamız veri hazırlama ve yükleme aşaması. E, train ve test klasörleri, train ve test klasörleri yüzde, e, veri setimizin yüzde sekseni train ve yüzde yirmisi test olarak ayrıldı ve, e, her biri dört tane klasör altında her biri farklı sınıfı temsil eden klasörlere ayrıldı train ve test olarak. Veriler Image Data Generator sınıfı ile yüklendi ve eğitim verisine veri arttırma uygulandı. Resimler döndürülerek, yakınlaştırılarak ve yatay çevir-, çevrilerek modelin genellenebilirliği arttırıldı bu aşamada. Test verisi ise sadece normalize edildi. Bu yapı bütün modellerde ortak olarak kullanıldı. E, ikinci aşama olan model mimarisi aşamasına geçtiğimde include top, e, include top false parametresini kullandık. Include top parametresini false olarak ayarladık. Çünkü bu parametre sayesinde modellerin orijinal sınıflandırma katmanları devre dışı bırakıldı. Bu sayede biz kendi sınıflandırma katmanlarımızı veri setimize özel olarak tasarlamış olduk. İlk katmanımız, e, Average Pooling katmanı. Bu katman özellik haritasının boyutunu küçültmeye yarıyor. Boyutunu küçültmeye yarayan bir katman. Böylece parametre sayısını ciddi oranda azaltmış oluyor. Hem overfitting riskini düşürüyor hem de modelin genel performansını arttırıyor. İkinci katmanımız dropout katmanı. Global Average Pooling'den hemen sonraki dropout katmanımızda yüzde, e, yüzde elli dropout kullandık. Böylece giriş, giriş aktivasyonlarının yüzde ellisi rastgele sıfırlandı. Bu sayede modelin öğrenme sürecinde tek bir nörona bağlı kalmasının önüne geçilmiş oldu. İkinci dropout işlemini de, e, Fully Connected katmanından sonra uyguladık. Bu da yüzde otuz oranında bir dropout uygulandı. Dropout özellikle küçük veri setlerinde aşırı öğrenme riskini azaltmak için güçlü bir düzenleme tekniğidir.
Fully Connected katmanı ise önceki katmanlardaki tüm nöronları bir sonraki katmandaki tüm nöronlara bağlayan katmandır. Sınıflandırma veya regresyon gibi son adımlarda kullanılır. iki yüz elli altı tane nöron içerir ve her biri ReLU ve her biri ReLU aktivasyon fonksiyonunu kullanır. E, ReLU aktivasyon fonksiyonu kullanmamızın avant-, nedeni e, ReLU'nun avantajlarını hesaplama olarak çok hızlı olması ve vanishing gradient problemini engellemesiydi. Negatif değerleri sıfırlıyor, pozitif değerleri de olduğu gibi geçiriyordu. Evet, çıkış katmanına geldiğimizde e, modelin nihai, nihai tahminini sağlıyor. dört sınıf bulunduğu için dört nöron içeriyor. Her bir nöron bir sınıfa karşılık geliyor ve aktivasyon fonksiyonu olarak da softmax fonksiyonunu kullandık. Tüm nöronların çıktısını sıfır ile bir arasında normalize ediyor. En yüksek olasılığa sahip sınıf modelin tahmini oluyor. Softmax genelde zaten çok sınıflı, sınıflı sınıflandırma problemleri için standart bir seçim oluyor. E, derleme compile aşamasına geldiğimizde Adam optimizer'ini kullandık. Bu da adaptif öğrenme oranını kullanan bir optimizerdir. Özellikle transfer öğrenmede stabil sonuçlar verdiği için tercih ettik ve sıfır nokta sıfır sıfır birde öğrenme oranını ayarladık. Loss fonksiyonun, loss fonksiyonunda çok sınıflı etiketlerin one-hot encoding biçiminde olduğu durumlarda kullan-, kullandık loss, bu, bu loss fonksiyonumuzu. Modelin tahminlerle gerçek etiketler arasındaki farkı logaritmik, logaritmik olarak ölçer. E, metrik olarak da accuracy kullandık. Mod eğitim boyunca da modelin doğruluk oranlarını izledik. Diğer aşamaya geldiğimizde de eğitim stratejisi diğer aşamamız. Modelin eğitimi fit fonksiyonu ile yapıldı. Early stopping doğrulama kaybı, early stopping işlemi uyguladık. Bu işlem doğrulama kaybı iyileşmezse erken durdurma sağlayan bir işlem. Ve model checkpoint uyguladık ve model checkpoint uyguladık. Bu da her epoch'ta Keras formatında modeli bize kaydetti. Her epoch'ta model bize kaydedilerek verildi. yirmi epoch boyunca çalıştırdık ama her epoch boyunca da modelin sonuçlarını elde ettik. Ve grafiklerde de o kısma geleceğim şimdi. Sonuçların değerlendirilmesi kısmına geleceğim. Grafiklerde de beşinci, onuncu ve yirminci epochlar işaretlenerek e, takibinin sağlanması, takibini sağladık. Şurada beşinci ve onuncu ve yirminci epochlar için grafiklerde de işaretlemeler yaptık ve her beş, on, yirmi epochta sonuçları değerlendirdik.
E, doğruluk ve kayıp e, loss grafikleri çizdik. E, classification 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 report yaptık hepsinde. Precision, Recall, F bir score gibi metrikleri elde ettik. Bu metriklerin çıktılarını aldık. As, ayrıca da bu metrikleri de C S V formatında da kaydettik. Şimdi genelde üç modelimiz için aynı yapıyı kullandık ama tek modelimiz olan Efficient Net V sıfır modeli için farklı bir yapı kullandık demiştik. Onda da küçük değişiklikler yaptık. Yaptığımız değişiklikler de şunlardı. Ee, ilk değişikliğimiz Base Model Trainable e, da true olarak ayarladık. Burada, burada amaç e, tüm modellerin eğitilmesini sağlamaktı. E, model yüksek seviyede genelleştirilmiş özellikler öğrenir. Sadece son katmanları, genelde e, diğer önceki modellerimizde sadece son katmanları eğitiyorduk. Tüm katmanları eğittik. Böylece veri setine daha iyi uyum sağlamasını amaçlamak için yaptık bunu. E, diğer modellerde yapmadık. Çünkü diğer modellerde e, tüm katmanları eğitmek daha fazla overfit, overfitting'e sebep olabiliyordu. Çünkü onlar daha eski mimariler olduğu için. Bu biraz daha e, daha karmaşık ve daha hassas bir, bir e, model olduğu için bu modelde böyle bir e, işlem uyguladık. E, learning rate'i değiştirdik. Learning rate'i değiştirdik. E, tüm ağı eğittiğimiz için daha küçük bir öğrenme oranı kullanmamız gerekiyordu. Bu nedenle learning rate'i daha küçük bir orana indirdik. E, fully connected katmanında Fully connected katmanını değiştirdik. iki yüz elli altı kullanıyorduk. iki yüz elli altı nöron kullanıyorduk. beş yüz on iki nöron kullandık. Modelin öğrenme kapasitesini arttırdık böylece. E, ve aktivasyon fonksiyonu olarak da Swish kullandık. Zaten e, Swish aktivasyon fonksiyonu iç yapısında kullanan bir Swish aktivasyon fonksiyonunu kullanıyordu iç yapısında Efficient Net mimarisi. Bu nedenle de zaten kullanmamız gereken aktivasyon fonksiyonu da buydu. Ve batch size'ı da on altı olarak değiştirdik. E, bu da daha fazla parametre kullandı ve daha derin bir model olduğu için e, otuz iki yerine de on altı batch size kullandık.
Sonuç olarak dört farklı transfer öğrenme modeliyle aynı veri seti, veri seti üzerinde eğitim yaptık. Aynı veri arttırma, aynı eğitim prosedürü ve aynı metriklerle ölçüm yapılarak adil bir karşılaştırma ortamı sağlandı. Kodda hem modüler ve hem de esnekti. Tüm modellerin çıktıları karşılaştırılabilir bir şekilde kaydedildi. E, modelimizin, projemizin kod kısmının anlatımı bu kadardı.
Merhaba, ben Zeynep. Bir önceki videoda e, arkadaşım Sude e, yaptığımız projenin kodunu açıklamıştı. Ben de e, kodun sonuçlarını, evet, projenin sonuçlarına dair bir video çekeceğim. Yaptığımız çalışma pirinç yaprak hastalığının sınıflandırılması için derin öğrenme mimarilerinin karşılaştırılmasından oluşuyor. Hmm. Kodu arkadaşım açıklamıştı. Rapora bir giriş yapmak istersek görüntü tanıma görevlerinde öncelik e, evrişimli, evrişimsel sinir ağları e, ta, tartışılmaz bir şekilde kullanılıyor. Biz de elimizdeki veri setinde görüntü, hastalık görüntülerinde Xception, V G G on altı MobileNet ve EfficientNet B sıfır modellerinin sınıflandırma performansını karşılaştırdık. Ancak ilk karşılaştırmada e, hepsinde mükemmele yakın sonuç aldığımız için en azından modellerin farkları neler diye görebilmek için farklı epoch boyutlarının etkisi ve veri artırma tekniklerinin genelleme yeteneği üzerindeki etkilerini gö- görmek istedik. E, bu mimarileri karşılaştırırken de doğruluk, kesinlik, duyarlılık ve F bir skor metrikleriyle değerlendirdik. Öncesinde bir literatür araştırması yaptığımızda e, ResNet, V G G on altı, EfficientNet, e, EfficientNet'in sıfırdan B, B sıfırdan B yediye kadar türevleri var. MobileNet, AlexNet, SqueezeNet, Inception, Xception, DenseNet gibi birçok mimari kullanılmış. E, bu mimarlar Image, ImageNet gibi büyük veri kümelerinde önceden, önceden eğitilmiştir. Bu, önceden eğitildikleri için küçük veri kümelerinde dahi hızlı adaptasyon ve yüksek genelleme başarısı sağlamıştır. Python'da Keras modülü bu e, önceden eğitilmiş modelleri bize sunduğu için o Keras kütüphanesinden yararlandık genel olarak. Ve veri artırımı herkes Keras'tan yararlandığı için biz de Keras'tan yararlandık. Veri artırımı e, tekniğini uygulam, uygulamışlar. Overfitting'i azalmış, azaltmak ve modelin genelleme yeteneğini arttırmak için kritik bir adım olduğunu belirtmişler. E, böylece derin öğrenme mimarileri tarımsal görüntü analizi için çok güçlü ve ölçeklenebilir, ölçeklenebilir çözümler sunmuştur.
Bizim karşılaştırdığımız mimariler ImageNet üzerinden önceden eğitilmiş ve transfer öğrenimi ile uyarlanmıştır. Bunların hepsinden kısaca bir bahsedecek olursak, MobileNet derin ayrık evrişimleri sayesinde hesaplama açısından oldukça hafiftir. Mobil uygulamalar ve hızlı prototipleme için idealdir. Xception e, derin ayrık evrişimleri temel alıyor ve kompleks yapısına rağmen oldukça güçlüdür. E, model performans sıralamasında birinci sırada gözüküyor zaten. E, EfficientNet B sıfır ise modern ve yüksek verimlilik sunan bir mimari. Ağ derinliği, genişliği ve çözünürlüğünü birlikte ölçekleyen birleşik ölçekleme yöntemiyle öne çıkıyor. E, Xception birinci sırada demiştik ama e, EfficientNet'in sadece bir, bir tane değerlendirme metriği Xception'den daha düşük. Diğer tüm değerlendirme metriklerinde yüzde yüz sonuç vermiştir. V G G on altı ise daha basit ve tekrarlayan katman yapısına sahip. yüz yetmiş sekiz milyon parametreye de sahipmiş. Ancak e, çalışmada yine çok yüksek test doğruluğuna, yüzde doksan altı test doğruluğuna ulaşmasına rağmen e, diğer kullandığımız mimarilere oranla çok daha düşük bir performans sergilemiştir. E, tüm mimarilerin doğruluk ve kayıp grafiklere baktığımızda anormal bir hareket eden mimari yok. Hepsinde de artış ve azalış oranları ilk çıplak gözle baktığımızda neredeyse aynı gözüküyor. Sadece bazı mimarilerin daha hızlı veya daha yavaş öğrendiğini görebiliyoruz. Sonuç ve raporlara bakacak olursak e, mimarilerin hepsi ilk aşamada çok mükemmel performans göstermişken ikinci aşamada işte epoch değerlerinin büyüklüklerinin değiştirilmesi ve işte veri artırma teknikleriyle biraz farklı sonuçlar elde edebildik. Zaten bir, bir yüzde yüz olmak gibi düşünürsek Xception, MobileNet ve EfficientNet B sıfırın doğruluk değerlerinde biraz hani düşüklük olduğunu görebiliyoruz. Ancak diğer metriklerinde gayet güzel sonuçlar vermişler. V G G'nin e, daha zayıf e, sonuç gösterdiği her e, performans metriğinde burada açıkça görülebiliyor. Heatmap analizine baktığımızda V G G on altının doğrulukta özellikle diğerlerine oranla çok kötü sonuç çıkardığını görebiliyoruz. En iyi analizi Xception çıkarmış gibi gözüküyor ama EfficientNet'e baktığımızda doğrulukta sadece yüzde doksan altı nokta beş sonuç göstermiş. Diğer metriklerde yüzde yüz başarıya ulaşmıştır. MobileNet'te işte mobil uygulamalar ve daha zayıf işle, işlemci güçleri için kullanabilecek bir mimari olduğu için tercih edilebilir tabii ki de.
Mimarilerin karşılaştırmasında elde ettiğimiz sonuçları böyle sunabilirim. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.